Yunanistan Savunma Bakanı Dendias öncelikle takım adalardan başlamak suretiyle adalara füze sistemleri yerleştireceklerini söyledi. Tabii ki Türkiye'den tepkiler gecikmedi. Peki Yunanistan bunu neden yapıyor? Yunanistan Temmuz'da açıkladığı yeni bir askeri reform paketi sebebiyle bunu yapıyor. Yeni coğrafi bölgeler, askeri bölgeler geliştirdiler. Bunlardan biri Trakya, biri Batı Makedonya, Doğu Akdeniz ve Ege ve Attika bölgesi. Bunlar bizi neden ilgilendiriyor? Şimdi bu dört askeri bölge aslında iki bin on bir yılında Yunanistan'ın geçtiği yeni asimetrik ademi merkeziyetçilik sistemiyle de ilgili. Biliyorsunuz iki bin dört yılından itibaren Ege'de adalarımızı işgal etmeye başlamıştı Yunanistan. İşte ben on iki deniz miline çıkarttım münhasır ekonomik bölgemi demişti. Ve bu sebeple de bu alanları işgal etmeye başlamıştı. Tabii o zamanlar çok ses çıkaranların sesini bile bir şekilde kısmak isteyen iktidar bugün gelmiş e, füze sistemi kuracağını söyleyince karşı çıkıyor. Tamam, Lozan'a göre adalar silahsızlandırılmış bölge, silahtan arındırılmış bölge. Fakat burada ilk defa böyle bir şey yapılmıyor. Daha önceden de e, buraların silahlandırıldığını söylemiştik ve buralara belediye başkanı niteliğinde diyelim, başkanlar atandığını söylemiştik. İşte bunun sebebi de iki bin on bir yılında başlayan asimetrik ademi merkeziyetçilik sistemi. iki bin on iki yılında artık Yunanistan'ın işgal ettiği Türk adalarının sayısı on altıya çıktı. Ve bu işgal edilmiş adalar da iki bin on bir yılında geçtikleri yeni asimetrik yerel yönetimler içerisinde belediye başkanları atanmak suretiyle birer yerel yönetim olarak gösterildi. Mesela Küçük Çuha Adası, onlar Kitira diyor bu adaya. Attika bölgesinde Pireyli içerisinde adalar bölgesel birimine bağlı. Dolayısıyla daha önceden işgal ettiği bölgelere başkanlar atayan bir sistem var Yunanistan'da. Dionisades, yani bizim Yeniçeri Adaları dediğimiz bölge, onu da Girit bölgesi Stia topluluğu içerisinde Stia Belediye Birimi olarak gösteriyorlar. Yunanistan askeri reformu da işte iki bin on bir yılında yaptığı bu değişiklik çerçevesinde yeniden dizayn ettiği askeri sistemler üzerinden yapıyor. Ve füzeleri de İsrail'den alacağı belirtiliyor. Kaldı ki Yunanistan İsrail'den roket sistemleri satın alımını onayladı. Reuters'a bilgi verenler Yunanistan milletvekillerinin İsrail'den yaklaşık altı yüz elli milyon euro karşılığında otuz altı adet Puls roket topçu sistemi satın alma teklifini Perşembe günü onayladığını duyurdu.
Avrupa Birliği Ukrayna Savaşı'yla birlikte özellikle Avrupa savunmasını ve endüstriyel teknolojisini geliştirmek üzere SAFE adlı bir program başlattı. Mart iki bin yirmi beşte yaptıkları Avrupa Konseyi'nde aldıkları bu kararla birlikte yeni bir sisteme geçtiklerini duyurdular ve bu yeni sistemin bütçesi ise oldukça büyük. Avrupa Birliği genelinde sekiz yüz milyar euronun üzerinde savunma harcaması bütçesi ayrılmış durumda. Bu bütçeyi kullanacaklar. Bu sekiz yüz milyar euronun üzerindeki bütçeden Yunanistan yedi yüz seksen yedi milyon altı yüz altmış dokuz bin iki yüz seksen üç euro alacak. Bu tabloda Kıbrıs olarak geçen Güney Kıbrıs Rum yönetimi ise bir milyar yüz seksen bir milyon beş yüz üç bin dokuz yüz yirmi dört euro alacak. Tabii bu otuz on bir iki bin yirmi beş tarihinde alınan ulusal planları henüz yansıtmıyor. Ee, buraya kadar yani Ağustos iki bin yirmi beşte isteklerini beyan etmiş olanlar ki, e, bu sisteme Yunanistan Temmuz'da geçti demiştim. E, bu rakamları alacaklar. Üzerine yeni tekliflerle gelenler de farklı bütçelerden istifade edecekler ama şu ana kadarki durum budur. Avrupa Birliği bununla, e, bu sistemle birlikte, SAFE sistemiyle birlikte neleri değiştirecek? NATO C iki entegrasyonuyla tüm hava tehditlerine karşı entegre kalkanlar oluşturacak. Modern topçu veya uzun menzilli hassas füze kabiliyetlerine sahip gelişmiş ateş sistemleri kuracak. Zamanında ikmal için yeterli endüstriyel kapasiteye sahip stratejik stoklar geliştirecek. Ee, otonom yeteneklere sahip kapsamlı insansız filolar kuracak. Yani İHA'lar ve İHA karşıtı sistemler kuracak. Stratejik hava taşımacılığı, havadan havaya yakıt ikmali, deniz farkındalığı, muharebe kabiliyetleri ve sınır güvenliği dahil olmak üzere birçok e, geliştiriciyi devreye sokacak Avrupa Birliği ve bunun içerisinde de, bu SAFE programı içerisinde de şunu söylüyorlar: savunmamızı güçlendirmek ve Ukrayna'yı desteklemek için Avrupa Birliği'nin yapması gerekenler şeklinde sıralıyorlar. Ukrayna'nın yanındayız diye büyük büyük harflerle de yazıyorlar. Dolayısıyla bu sistem iki bin otuz yılına kadar e, Avrupa savunma sistemlerinin yeniden geliştirilmesini içeriyor. İşte Yunanistan'ın Aşil kalkanı dediği savunma e, hattı da bu iki bin otuz, Hedef iki bin otuz e, projesi içerisinde gerçekleşecek bir sistem.
Tabii burada dikkat çekmemiz gereken nokta neresi? Bir, iki bin dörtten bu yana bu ihlaller ve işgaller gerçekleşirken sesini çıkarmayanlar şimdi ne yapacaklar? İki, çok video çektim Doğu Akdeniz'deki durumu anlatmak için. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve İsrail birlikte hareket ediyorlar. Burada deniz altından kablo sistemleri kuracaklar. Bunun adına Eurasia diyorlar. Ve bu şekilde bir hat oluşturacaklar. Yani bir e, topluluk kuruyorlar kendi içlerinde demiştim. Doğu Akdeniz'de ise birbirlerine karşı son derece kibar bir biçimde saha alanlarında çalışmalar yapıyorlar. Ve e, burada enerji hatları üzerinden yine anlaşmalar yapıyorlar. Lübnan da buna dahil olmaya başladı. Yakında Suriye'de dahil olacak. Dolayısıyla Doğu Akdeniz Türkiye'ye kapanmış olacak. Buna da dikkat çekmiştik. Gördüğünüz üzere e, hem doğalgaz enerji sahaları üzerinden yapılan anlaşmalar, hem deniz altından yürütülecek kablo sistemleri, hem de birlikte geliştirdikleri Avrupa Birliği'nin de bunun işin içerisine dahil olduğu iki bin otuz yılına kadar yeni bir savunma hattı konusunda birlikte hareket ediyorlar. Ve e, biraz önce de söyledim, Ege ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi geriye doğru itmiş oluyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu anlamda çok önemli olduğunu defaatle söylemiştim. Şimdi bu tüm anlatılanlardan herhalde ne kadar önemli olduğu bir kez daha anlaşılmıştır. Onun ötesinde gördüğünüz gibi alımlar İsrail'den gerçekleşiyor. Yani Avrupa Birliği'nin bütçesi bir biçimde İsrail'in savaşlarda finansman sağlaması yönünde İsrail'e doğru akıyor. Son derece akıllıca bir Siyonizm desteklemesi olduğunu da söylemek mümkün. Yunanistan'ın iki bin on bir yılında asimetrik ademi merkeziyetçiliğe geçtiğini ve buralarda kurduğu yerel birimleri de söyledim. Orta Doğu'da da parçalanmış bir ademi merkeziyetçilik olduğunu Yunanistan'la aynı şekilde olmasa da söylemek mümkün. Ve şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin özel temsilcisi Tom Barrack'ın bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren ulus devletler bize engel oldu açıklamasını bir kez daha analiz edelim. Yunanistan'da asimetrik bir ademi merkeziyetçilik var. Dolayısıyla Yunanistan ve Türkiye arasında bir köprü olmaya çalışan Tom Barrack, Türkiye'ye ne demeye çalışıyor? Herhalde şimdi çok daha net anlaşılmıştır.